Evet, Bologna değerlendirmesi için şehrin en ikonik yerine geldik.
Yamuk kulelerdeyiz. <laughs>
Evet, İkiz Kuleler.
Hemen gösterelim.
Bunun kulelerin ismi uzun olan Asinella, diğeri ise Grisenda.
Asinella. Grisande. Grisenda.
Bu kuleler buranın en önemli ikonik yeri olduğu için değerlendirmeyi burada yapmak isteriz.
Evet.
Bologna küçük bir şehir.
Çok.
Bir gece konaklamak iyi oldu.
Yeterlidir.
Ama şöyle bir triki de var. Bunun buraya yakın bir yer var, Modena. Modena'nın o bölgesinde civarında Ferrari, Lamborghini ve Ducati'nin fabrikaları ve müzeleri var. Şimdi eğer onlara da gitmek istiyorsanız bir gün daha buraya eklemek gerekecektir.
Kalabilirsiniz belki.
Çünkü uzak noktalar.
Ama şehir merkezi çok büyük bir yer değil. Maggiore Meydanı'ndan oluşuyor zaten ve çevresinden. Burası da oraya çok yakın. Hemen 1-2 dakika ya da 5 dakika diyelim hadi. O kadar yürüme mesafesinde bir yer.
Bunlar yan yana. Zaten bir alışveriş caddesi var.
Evet.
Maggiore Meydanı var. İkiz Kuleler var. Bir tamamlanamamış bazilika var.
Bazilika var. Evet.
Neptün Çeşmesi de yine aynı noktada. Bunlar hep yürüme mesafesinde. Hatta Revak dedikleri bir
Kemer. Evet, koruna.
korunaklı bizim camilerde olan
Sundurma deriz biz aslında Türkler olarak ona. Tam olarak karşılığı o. Biz revak bilmeyiz. <laughs> Sundurma.
oralardan yürüyüp gidebilirsiniz. O da şehrin güzel noktalarından birisi varmış.
Evet. 40 kilometre kadar şehrin çevresini tamamlayabilecek revaklar yapmışlar. Gerçekten her yer revak. <laughs>
Turistik noktaları böyle yakın mesafede 4-5 saatte gezebileceğiniz bir yerde.
Evet.
Üniversitesinden bahsedelim.
Evet, Bologna Üniversitesi Avrupa'nın ilk açılan üniversitesi ve şöyle bir özelliği var. Hala daha eğitim veren de üniversitesi aynı zamanda kapanmamış bir üniversite.
Evet. 1088'de açılmış. O zamandan beri hizmet veriyor.
Evet. Avlusunu gezebiliyorsunuz. Bir de neydi o? Bibliografi yani kütüphane.
Kütüphanesi.
Kütüphanesini de gezebiliyorsunuz. Kütüphanesi zaten çok orta çağa has böyle güzel, işlemeli süslemeli bir yer. Orayı da gezebilirsiniz.
Bunun haricinde ekstra bir yeri var.
Ücretsiz.
Anatomi derslerinin de verildiği
Tamamen ahşap böyle çok eski bir oda.
kadavralar ortaya konuyor. Öğrenciler bakılıyor.
Evet, ilk bu bölgedeki ilk anatomi incelemelerinin yapıldığı sınıf olduğu için hala daha bu arada yapılıyor. Ortada mermer bir anatomi masası var. Orada da hala da eğitim verilebiliyor bu arada.
Şehrin triklerinden birisi de Maggiore Meydanı'nda bir
Pedasto binası var.
evet,
Ortada zaten hemen böyle bir tane kulesi var böyle yaygın. Bazilikanın hemen karşısında.
ama işte mevzusu kule değil.
Evet.
İçerisine girdiğinizde tam meydanda 4 tane duvar var birbirine bakan.
Çapraz bir şekilde durduğunuzda sesinizi karşı duvara, duvardan duvara iletişim.
Duyabiliyorsunuz.
Bak bu şehrin triklerinden biri.
Belki de şey olabilir ya. Çok eski çağlarda öyle insanlar oraya gidip birbirlerine gizli sırları veya işte ne bileyim, siyasi sırları o şekilde iletmiş olabilirler yani. Neden yapılsın ki bir öyle bir şey, <laughs> değil mi?
Evet.
Ne amaç olsun yani.
Bologna'ya baskın gelecek bu gece, kaçalım.
<laughs> Veya
<laughs> Milano'ya mı kaçalım? Nereye kaçalım? <laughs> Bunun gibi şeyler olabilir.
evet, başka bir tree daha var bu arada.
Evet.
Meydana çok yakın diyebileceğimiz bir yerde bir bazilika daha var. O bazilikanın içerisinde Michelangelo'nun küçük küçük, <laughs> çok büyük değil, <laughs> küçük küçük heykelleri var. Onu da görebilirsiniz tabii ki de gittiğinizde.
Şimdi yine o meydandaki tamamlanamayan Bazilika'nın San Petrionis
Petrioni, evet. Aha.
Bazilikası'nın içerisinde işte önünde polisler bekliyor. Özel harekat gibi, özel güvenlik. Çünkü içeride de Hazreti Muhammed'in farklı bir şekilde tasvir edildiği söylenen bir yer var.
Evet.
Orasını kapamışlar. Yani giremiyorsunuz.
Yakından inceleyemiyorsunuz orayı.
Uzaktan çok da seçemiyorsunuz açıkçası.
Uzaktan bakabiliyorsunuz. Evet.
Öyle bir yer var. Orası da böyle değişik.
Görülebilir.
Yani
Hemen o bölgenin önünde yine bazilikanın içinde o dediğimiz tasvirin hemen önünde de upuzun bir çizgi var. Üstlerinde işte sayılar ve burçlar yazıyor. O da meridyen çizgisi. Gerçek meridyen çizgisinin tam olarak geçtiği nokta. Bunu görebiliyorsunuz.
bu da önemli. Yani şehrin merkezinde bir de yeme içme kültürü var.
Evet.
Bolognese sos buradan geliyor.
Evet, Bologna, Bolognese ve balzamik sirke buraya has.
Balsamic. Balsamico. Balsamico.
<laughs> Ve her ne kadar İtalya'nın her yerinde tortellini yapılsa da sanki burada biraz daha ön plana çıkmış gibi duruyor. Böyle mantı şeklinde hatırlarsınız şöyle kıstırık yapılan ona
Hı hı. Biz lazanya ve bolognese soslu yedik.
soslu makarna yedik.
Çok da lezzetli.
Çok güzeldi.
Dükkanın adı La Montanara.
Mantı Montanara ha. Evet.
Çok güzel, otantik. Rezervasyonsuz girebildik.
Evet.
Siz de böyle deneyebilirsiniz.
Şeylere sadece dikkat edin. Yani İtalya'nın her yerinde öyle. Floransa'da da öyleydi. Sadece siesta zamanlarına dikkat edin. Açılış kapanış saatlerine.
Kapalı, evet.
Evet, ona göre gitmeye çalışın.
3 ile 7 arası falan kapalı oluyor genelde.
Genelde evet.
3.30 ile 7 arası. Oraya değerlendirebilirsiniz. Konaklama olarak biz tren istasyonunun önünü tercih ettik. Orada da güzel yerler var. Biz bir ev bulduk. Böyle şeyli, teraslı falan böyle güzel bir ev bulduk.
Evet. Teras. Çok da temiz ve konforluydu. Rahattı. Bol, boy, büyük bir alanı vardı.
Şehrin merkezine yürüme mesafesi yine tren istasyonunun oradan da havalimanına da özel bir tren hattıyla geçebiliyorsunuz. Bu da bizim ulaşımımız yakın olsun, rahat olsun diye orayı tercih ettik.
Evet.
Valizlerle çok yürümemek adına.
Tren ve otobüs istasyonu zaten yan yana. Yani çok uzak değil araları, çok mesafeli değil.
Hı hı.
Floransa'dan otobüsle gelmiştik. Öyle düşünün.
Evet, buradan da uçakla döneceğiz. O yüzden bizim için tam da yeri orasıydı konaklamanın.
Güzergah ya bir günde gezilir. Bir günlük hızlı bir geziyle gezilebilir.
Evet. Yeterli olacaktır.
Bir de burada kanalları var. Venedik misali bir iki tane kanal var.
Aa, evet.
Venedik penceresi var. Orada da böyle bir turist Arda aldılar.
Çok güzel yapmışlar. Evet, duvara bir pencere açmışlar. Açtığınızda kanalı görebiliyorsunuz. Güzel de bir şey.
Burayla ilgili genellikle şey derler. Kırmızı, la rossa, kırmızı.
Evet.
Kırmızı bir şişman derler. La grassa ya da yağlı böyle etli filan.
Yemekler güzel olduğu için. <laughs>
Bir de bir şey daha derler. La rossa, la grassa, la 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 la.
La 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 la.
<laughs> Onu da aşağıya yazacağım hatırlayamadığımız la la neydi la? <laughs>
<laughs>
Ay.
Evet, yani aslında biz daha çok demek ki bu hallerini gördük. La Bella güzel.
La bella. O da yedir öyle öyle.
Öyle denelim. Yedirdik. Ya evet, şehir turuncu kızıl. Ya İtalya'nın Roma biraz öyle değil ama diğer yerleri genelde böyle zaten.
Gün batımında gün ışığı şeye vuruyordu.
Ay evet.
Binalara vuruyor. İnanılmaz bir görüntü vardı.
Renkler daha bir ortaya çıkıyor. Çok efsaneleşiyor şehir.
Şimdi şöyle yapabilirsiniz. Bologna ucuz pahalı bilmiyorum. Yani değişik bir şey. Ama gidiş geliş olarak yani buraya gelirseniz birkaç noktaya da yakın Venedik'e, Milano'ya, Rimini'ye, Floransa'ya, bu dediğimiz yerleri de gezinize katabilirsiniz diyelim.
Evet. Ara noktaya da son çıkış noktası yapabilirsiniz gezinizi.
Sorularınız hediyelik makarna alırsınız. Valize girmesi için spagetti tercih edin.
Tercih ederseniz iyi olur.
Bizim gibi spagettilerle ülkeye döneceğiz.
Balzamik sos alabilirsiniz yine kendinize.
Aa evet, bolognese sos.
Bolognese sos alabilirsiniz.
Bunları yine bir hediyelik olarak ve kendimiz için tercih ettik. Siz de böyle yapabilirsiniz. Sorularınız olursa aşağıya yazın. Biz de yanıtlayalım.
O zaman Asinella ve Grasande'den hoşça kalın.
Hoşça kalın. Görüşmek üzere.